Hekimhan Belediyesi tarafından uygulanmaya başlanan projeyle birlikte ilçede yeni doğum yapan anneler belirlenerek ev ziyareti gerçekleştiriliyor.
Bütün toplumumuza da faydalı olacağına inanıyoruz.
Amin.
İyi ki böyle insanları doğurduğunuz için de size teşekkür ediyoruz. Şu çantayı da
Ben teşekkür ederim.
Hekimhan Belediye Başkanı Turan Karadağ'ın gerçekleştirdiği aile ziyaretlerinde yeni doğum yapan anneye hoş geldin bebek sloganı ile içerisinde bebek bakımında kullanılmak üzere hediyelerin olduğu çanta hediye ediliyor.
Aynen.
anne sıçrama.
Hı hı, İşlema şey.
Kimlerden
Karadağ, sosyal belediyeciliği ön planda tutarak projeler hazırladıklarını ve amaçlarının ilçede yaşayan herkesin yanında olduklarını göstermek olduğunu kaydetti.
Belediyemiz tarafından uygulamış olduğumuz bir projeyi yeni doğan bebekler için hoş geldin bebek, Allah analı büyütsün, babalı büyütsün diyoruz. Anneye de geçmiş olsun dileklerimizi iletmek için böyle bir belediyemizin projesini uyguluyoruz. İlk defa bu sene birkaç yere verdik ama şimdi bu koronavirüsten dolayı fazla gitmemiştik. Koronavirüsten dolayı da herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Hakikaten bütün vatandaşlarımız, sizler çok bir duyarlılık göstererek evlerde kaldınız. İnşallah sonumuz da iyi olacak diye diyoruz.
İlçede doğan her bebeğin ailesini proje kapsamında ziyaret edeceklerini belirten Karadağ, küçük bireylerin yaşam yolculuğunda hep bir arada olacaklarının vurgusunu yaptı.
Ben yine tekrar tekrar söylüyorum. Ailemize, ilçemize, vatanımıza, milletimize hayırlı evlatlar yetiştirdikleri için de anneyi babayı da kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.